Parlak çörek evde anın favorisi. Yapmayı öğrendiğimden beri fırından almıyorum. Çünkü hem kolay hem de çok lezzetli. Burada kaseme 3 tane taze yumurta ekliyorum. Oda sıcaklığında bu da hamurun daha hafif ve kabarık olmasını sağlar. Böylece parlak çöreklerimiz lezzetli ve evde kolayca hazırlanabilir olacak. Un eklemeden karıştırıyorum. Yumurtaları kırdım. Şimdi bir çırpıcıyla iyice karıştıracağım. Karışım tamamen homojen olana kadar. Ne beyaz ne de sarı ayrı görünmeyecek. Yumurtaların üzerinde hafif köpük oluşana kadar çırpıyoruz. Bu tarifle evde kolayca çörek yapabilirsiniz. Şimdi 150 gram süt tozu ekliyorum ve hemen durmadan karıştırıyorum. Süt tozunu çırpılmış yumurtalarla birleştirerek pürüzsüz, kremsi bir kıvam elde edene kadar. Hamur giderek daha kremsi oluyor, kıvam kazanıyor, süt tamamen eriyor ve hamur yumuşak, hafif yapışkan hale geliyor. Sonradan şekil vermek için ideal. Uygun kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edin. Topak kalmamalı, kuru alan olmamalı. Artık her şey güzelce karıştı. Hamur iyi kıvamda, sıkı ve kremamsı. Şimdi bir yemek kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yavaşça karıştırıyorum. Hamur yumuşak ve kabarık oluyor. Sertçe çırpmaya gerek yok. Dikkatlice karıştırmaya devam ediyorum. Kabartma tozu tamamen dağılana kadar. Ve hamurum hafifçe mayalanmaya başlıyor. Bu harika. Spatulayı çıkarıyorum daha rahat çalışmak için. Hiçbir şeyi israf etmeden elimle bir parça alıyorum. Önceden yağladığım ellerimle. Şimdi hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum. Hepsi aynı boyda. Ellerimi azıcık yağladım. Çünkü hamur biraz yapışkan. Her parçayı yağlı kağıt serili tepsiye koyuyorum. Daha önce biraz bitkisel yağ ile yağladım. Böylece yapışmayı önlüyoruz. Böylece pişerken düzgün şekil alıyor, bozulmadan kabarıyor. Ve tüm çörekleri aynı şekilde yuvarlak olarak şekillendiriyorum. Hepsi eşit boyda. Çok lezzetli oluyorlar ve en güzeli yeni başlayanlar için bile çok kolay. İsterseniz hamuru bir kaşıkla doğrudan tepsiye koyabilirsiniz. El kullanmadan da çok güzel olur. Bu tarif 4 adet orta boy yumuşak çörek yapar. Paylaşmak için ideal. Ve en güzeli yoğurmak gerekmez. Buğday unu içermez ama sonuç harika. Hafif ve sünger gibi. Son parçayı alıyorum. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şimdi onları önceden ısıtılmış fırına atıyorum. 180 derecede 13 dakika pişecekler. Çörekler güzelce pişti. Kabardılar ve harika görünüyorlar. Biraz soğumalarını bekleyin. Sonra bakın ne kadar altın rengi ve parlak bir kabukları var. Kesme tahtasına dikkatlice alıyorum. Ve içini görün, harika bir çörek olmuş. Sünger gibi ve yumuşacık. Farklı ve şaşırtıcı bir seçenek.